Biyo kaçakçılık, doğaya zarar vermenin bir başka yoludur. Sen de bu suça ortak olma. Doğayı bırakma, doğada bırak. Ülkelerin ekonomisi kaçınılmaz olarak doğal kaynaklara dayanır. Madenler ve petrol gibi. Ancak günümüzde gelişen bilim ve teknolojiyle birlikte hem ekonomik açıdan hem de sosyal açıdan değeri giderek daha çok anlaşılan doğal kaynakların başını canlı kaynaklar çekmeye başlamıştır. Canlı kaynaklarsa biyolojik çeşitliliğin varlığına dayanmaktadır. Bir bölgede bozkır, çayır, orman, sulak alan gibi canlıların yaşayabileceği ortamlar ne kadar çeşitli ve birbirinden farklıysa, ne kadar çok canlı türü varsa ve aynı türden canlıların bireylerinin birbirine benzeme oranı ne kadar düşükse, o bölgede biyolojik çeşitlilik o kadar yüksektir. Biyolojik çeşitlilik ne kadar yüksekse, doğa insanlara o kadar çok refah ve sağlık sunar. Ülkemiz, üç kıta arasındaki özel konumuna bağlı olarak kendine özgü ve yüksek biyolojik çeşitliliğe sahiptir. Anadolu biyolojik çeşitliliği ile küçük bir kıta gibidir. Gıda, tarım ve eczacılık için çok önemli bir genetik çeşitlilik merkezidir. Bitki türlerinin yüzde otuz dördü endemik, yani ülkemize özgüdür. Ülkemizin sahip olduğu bu kaynak değerler, yabancı araştırmacılar için bir çekim merkezi, geniş bir malzeme deposu olma özelliğindedir. Biyolojik çeşitliliğimiz, bilimsel araştırma, koleksiyon ve en nihayetinde ticari amaçlar adına birçok yabancı için her geçen gün daha ilgi çekici bir hale almaktadır. Özellikle tarım, hayvancılık, balıkçılık, ormancılık, gıda, endüstri, peyzaj, tıp ve ecza sektörleri için yabani canlılar ve onların genetik kaynakları ham madde niteliğindedir. Soğanlı bitkilerimiz, tıbbi bitkilerimiz, yabani kültür bitkilerimiz, bazı yılan ve böcek türlerimiz yurt dışına izinsiz olarak götürülmekte, yani kaçırılmaktadır. Yabani bitki ve hayvanların bireylerinin tohumlarının, parçalarının, kan veya dokularının yetkili kurumların izni alınmadan yabancılar tarafından doğadan toplanarak yurt dışına götürülmesi, kısaca biyokaçakçılık olarak adlandırılmaktadır. Biyokaçakçılık nedeniyle tür sayısı ve bu türlere ait bireylere ilişkin kaybımız her gün artmakta, biyolojik çeşitliliğimizi bu tehdide karşı korumak gün geçtikçe daha da önemli hale gelmektedir.
Örneğin kelebeklerin doğadan toplanması, çiçeklerin polenlerinin taşınamamasına, böylece bitkilerin tohum verememesine ve çoğalamamasına sebep olmaktadır. Bitkilerin çoğalamaması, bitkilerle beslenen veya barınması ve üremesi bitkilere bağımlı olan diğer türlerin yaşamını tehlikeye atmaktadır. Biyokaçakçılık nedeniyle doğamızdan önemli canlı kaynaklar eksilmektedir. Bu canlılar üzerinde yapılan genetik çalışmalar sonucunda kaynaklarımız üzerinden patent alınmakta ve kaynaklarımız üzerindeki haklarımız başka ülkelere, kişilere veya firmalara geçmektedir. Biyokaçakçılık, biyolojik zenginliğimizin kaybı demektir. Biyokaçakçılığı önlemek hepimizin vatandaşlık görevidir. Arazide yabancıların doğadan canlı örnekler topladıklarını gören vatandaşlarımız hiç vakit kaybetmeden Alo yüz elli altı jandarmaya ihbarda bulunmalıdır.
Biz e, Anadolu insanı biraz yardımseveriz. Ve tanesi bir liraya küçük çocuklara akrep topları. Çocuk bunun farkında değil.
Biyolojik çeşitlilik bize aslında bizim emek harcamadan sunulmuş bir değer. Doğada bizim yok edeceğimiz bir türün insana ne zaman sonra ve nasıl bir zarar etki edeceğinin farkında değiliz.
Hiç bilemediğiniz bir hastalığın tedavisi bugün yok olmakta olan bir bitkiyle gerçekleştirilecek olabilir.
Ülkemizin hem biyolojik çeşitliliğini hem de ekonomik geleceğini tehdit eden bu yasa dışı faaliyetin ortadan kaldırılması için sen de şimdi harekete geç.